Bye.
Esila Hanım merhaba.
Merhaba.
Bana bakar mısın?
Ne?
Bana neler hazırladın böyle?
Ne?
Çok güzel olmuş. Peki ben buradan nasıl alışveriş yapacağım?
Ama hayır.
Yapmayacak mıyım?
Bakacağım.
Ya bu yılan ne burada? Her şeyi anladım da bu yılan.
<laughs>
<laughs> Burada bir yılan var. Peki bu şekerden istiyorum. Kaç para?
Üç para ama o üç para para getireceğim.
3 para. Evet. Evet. Öyle mi?
Kakıcıktan.
Anladım. Ama benim param yok.
Kakıcıktan diyor.
Tamam, şakacıktan veriyorum cebimden parayı ben. Al bakalım. Şekerimi alabilir miyim? Bakayım. Çok güzelmiş bu şeker ya. Sen yedin mi bundan? Öyle mi? Tamam, bunu aldım ben. Koydum kenara. Şimdi birazcık daha para vereyim mi sana? Veriyorum sana bir para daha. Al bakalım. Oo, bayağı paran oldu. Nerede paralar? Ne? Orada mı? <laughs> Çok güzel paralar orada.
Lira.
Sen bir milyoncu musun? Bir milyoncu musun?
Aa, bu çok para, bunu alamaz.
Nesin sen? Bu çok para mı? O zaman bir tane daha vereyim para.
Hayır, o çok para.
Dur. Bir tane daha verdim.
Bu çok para.
Al al bir tane daha.
Onu da
Lütfen al. Lütfen. O şekeri istiyorum ben.
ama o değil.
Bu hangisini?
O
Evet.
şimdi o para da değil.
Peki ben verdiğim parayla hangisini alabiliyorum?
O no no no. O para da değil.
Ben hangisini alabiliyorum?
O no.
Esila Hanım.
O.
Esila Hanım. Ben sana para verdim. Hangisini alabiliyorum? Söyler misin?
Dondurma mı? Lep bundan mı? Bundan mı?
Evet. Evet.
Tamam. Bunu.
Bakıyoruz. Evet, dondurma verecek bana Esila.
Aa, bunu sen katabilirsin.
Tamam, bunu ben kakabilirim. Kalktım.
Öyle mi katılır?
Ay düştü dondurmalarımız ya.
Kat.
Tamam, ben bunu takıyorum şimdi. Bak, dondurma. Yedim ben bunu, biliyor musun?
Başka bir şey alamam.
Para vereyim sana, dur hemen. Al bakalım.
Hayır, onu bırakın.
Aa, teşekkür ederim, çok centilmensiniz. Hangisini ücretsiz vereceksin bana?
Hayır. Hayır.
Bir şey alabilirsin ama bunlara adi.
Tamam, hangisinden alayım? Sen ver bana o zaman. Hadi bakalım. Yılan mı veriyorsun bana? Yılan geliyor. Yılana bak. Yılan. Korktun mu? Ay, elimi ısırdı ya. Esila, teşekkür ederim. Ben başka şimdilik bir şey almak istemiyorum.
Baştan aldı.
Bir dahakinde alayım ben. Anlaştık mı?
Aa.
Tamam, seni çok seviyorum Esila.